Gün ve tarihten merhaba efendim. Bugün yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde meydana gelmiş olan Kurtuluş Savaşımız için son derece mühim bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gelibolu Akbaş İskelesi yakınlarında bulunan büyük cephanelik, Kurtuluş Savaşı mensuplarınca basılmış ve içinde bulunan sekiz bin tüfek, kırk tane ağır makineli tüfek ve beş bin sandıktan fazla cephane motorlarla kaçırılarak Anadolu yakasına geçirilmiş ve Kurtuluş Savaşı cephemize intikal ettirilmiştir. Önce şu ikmal konusunu bir konuşalım. Efendim, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanmış bulunan Mondros Ateşkesi Osmanlı açısından çok ağır şartları ihtiva ediyordu. Bunlardan bir tanesi de Osmanlı ordusu tümden terhis edilecek, silahları ve cephaneleri müttefiklere teslim edilecekti, düşmanlara teslim edilecekti. İşte anlaşmanın bu maddesi gereğince gerek cephelerde gerek Anadolu'da askerlerimiz bir bir dağıtılıyor ve bunların cephaneleri de müttefiklere, düşmanlara teslim ediliyordu. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanan Mondros Ateşkesi'nin hemen arkasından bir hafta içinde önce Çanakkale Boğazı'nın düşmanlarca işgal edildiğini, arkasından iki üç gün sonra da İstanbul'a gelerek toplarını İstanbul'a doğrultan donanmanın Boğaz'a demirlediğini görüyoruz. Ve İstanbul Boğazı da kontrol altına alınmıştı.
Tabi Anadolu'daki bütün askerlerimiz aslında henüz silah bırakmamışlardı. Peyderpey bunların terhis edilmesi ve silahlarını bırakması sağlanılıyordu. Çanakkale Boğazı işgal edildiğinde burada bulunan Boğaz'ın savunması için depolanmış bulunan bütün cephanemiz, bütün ikmal maddelerimiz düşmanın eline geçiverdi. Zaten anlaşmada bunu öngörüyordu. Akbaş İskelesi denilen bir yer vardır. Gelibolu'dan takribi otuz kilometre ileri giderseniz Boğaz'ı takip ederek orada bir iskeleye tesadüf edersiniz. Bu iskele aslında Çanakkale Savaşı boyunca bizim askerlerimizin, orayı müdafaa eden askerlerimizin ikmali için bir nokta vazifesini görmüş. Oradan yaralı tahlilleri, tahliyeleri için de yine hastane gemilerinin yaklaştığı ve hastaları aldığı bir e, liman olarak çok büyük hizmetler vermiş olan bir iskeledir Akbaş İskelesi. Akbaş İskelesi'nin hemen yakınlarına bin dokuz yüz on yedi yılında Doğu Anadolu'muzu terk etmek zorunda kalan Ruslar, çünkü e, Bolşevik ihtilali olmuştu. Terk etmek zorunda kalan Ruslardan elde edilen cephane ve silahlar bu tarafa doğru nakledilmiş ve Akbaş İskelesi'nin yakınındaki bir depoya e, depolanarak orada muhafaza edilmekteydi. İşte düşmanın ilk olarak işgal ettiği ve ele geçirdiği depolarımızın başında bu depo gelmektedir. Anadolu'da bin dokuz yüz on dokuz yılının Mayıs ayında Anadolu'ya geçen Mustafa Kemal ve onun emrindeki diğer kumandanlar, askeri erkan, askerimizin bir kurtuluş savaşı yapabilmesi için süratle donanmasına ihtiyaç olduğunu görerek bunun tedarikine girişmişlerdi. Söz gelimi bütün Anadolu'daki atölyeler efendim süngü imal ediyor veyahut da ordumuza yetecek donanmayı yap- donanım malzemelerini yapabilmek için, giyecek malzemelerini yetiştirebilmek için harıl harıl çalışmaya başlamıştı. Ama cephane dediğiniz teknik bir olay. Bunları nereden elde edeceksiniz? İşte cephane olayının da iki tane yolu vardı. Birincisi, Osmanlı ordusunun terhis edilirken bırakmış olduğu cephaneleri ele geçirmek, bunları bir şekilde kaçırarak Anadolu'ya göndermek. İkincisi, henüz daha terk edilmemiş olan cephanelere el koymak, silahlara el koymak ve onları ordu ihtiyacı için cephelere sevk etmek. Bir yol daha vardı. O da Çanakkale Savaşı'nda İngiliz ve Fransızların geçirilmemiş olması dolayısıyla çöken ve Bolşeviklerin iktidarı ele almasıyla da Birinci Dünya Savaşı'nda havlu atarak biz artık yokuz diye çekilen Rusya'nın bu sefer Avrupa'ya düşman olması veyahut Avrupa'nın Rusya'ya düşman olması, çünkü orada Bolşevik ayaklanmasının olması ve bunların Avrupa'ya sıçrama ihtimali olmasına binaen Bolşeviklerle Avrupalılar düşman olmuşlar. Arada bizim mücadelemizin devam ettiği Anadolu kıtası bulunmuş oluyordu. Şimdi Rusların yapacağı Anadolu'da bizim mücadelemize destek vermek, silah vermek, para vermek ve madden desteklemek. Elbette çok büyük desteklerden söz edilemez ama büyük miktarda yine cephanenin Rusya'dan geldiğini, bu cephanenin de iki yoldan geldiğini biliyoruz. Bunlardan birincisi deniz yoluyla gelenler, başta İnebolu iskelemiz olmak üzere Kastamonu'nun sahildeki iskelelerimize gelen Ruslardan gelen cephane. Ayrıca Gümrü Anlaşması'yla doğu sınırlarımıza istikrar kavuşturulmuş olmasından dolayı, Ermenilerle aramızdaki sınırın çizilmiş olmasından dolayı doğudaki demir yollarının çalışmaya başlaması sebebiyle doğudan ikmal maddeleri yurdumuza giriyor ve bunlar da süratle ilk önce batı cephemize ve güney cephemize intikal ettiriliyordu. Tabi Osmanlı ordusunun bırakmış olduğu ve müttefiklerinin, müttefiklerin kontrolü altına giren cephaneliklerimiz ve özellikle Akbaş yakınındaki büyük cephanelik, buranın da Anadolu'ya kaçırılması için çalışmalara başlanıldı. Bu çalışmaları yürütenler Kazım Özalp Bey ile Köprülü Hamdi Bey'in arasında yapılmış olan bir paslaşma ile, bir çalışma ile Akbaş iskelesinin boşaltılarak, Akbaş cephaneliğinin boşaltılarak Anadolu'ya getirilmesi planları yapılmış oldu. Hemen Bir müddet sonra Boğaz'a, Boğaz'dan, e, Boğaz'dan e, Avrupa yakasına geçen bir Türk casusu ki ismi de Dramalı Rıza Bey. Bu casus Türk subayı aslında Akbaş civarına gelerek köylü elbisesiyle ve orada yerleşik birisi görünümüyle oraya gelerek Akbaş iskelesinin bulunduğu yerleri keşfetmiş, cephanenin bulunduğu yerleri keşfetmiş, İngiliz gemileri nereden geçiyor? Biz bu cephaneliği kaçırmak için kayıkları, tekneleri nereye yaklaştıracağız? Bu cephaneliği bekleyen Senegalli askerler, Fransız ordusuna mensup Senegalli askerler ne zaman nöbet değiştiriyorlar? Kaç kişiler? Telefon hatları nelerdir? Bütün bunları bir bir tespit eden Türk casusu bu bilgileri götürdü. Hamdi Bey ile Kazım Bey'e ilettiklerinde hemen bir plan yapılarak harekete geçildi. Bu plan gereği de on sekiz Ocak'ta Lapseki'ye geçen Hamdi Bey ve adamları hemen kısa süre sonra, bir hafta sonra da gerekli tekneleri tespit etmiş olarak, gerekli çalışmaları yapmış olarak, gerekli tedbirleri almış olarak da yirmi altı Ocağı, yirmi yedi Ocağı bağlayan gece Akbaş iskelesindeki o cephaneliğe baskın yaptılar. Senegalli askerler zaten korkmuşlardı. Ne olduğunu anlayamadan birdenbire başlarına çökmüşler ve askerleri kıskıvrak yakalayarak esir aldıktan sonra sabaha kadar beş bin sandık cephane, sekiz bin tüfek, kırk tane de ağır makinalı tüfek, hepsi efendim kayıklara getirilen teknelere yüklenilerek Anadolu'ya geçirilmiş ve Anadolu'da da bu cephane süratle bizim cephemize intikal ettirilerek ileri harekata başlamış olan Yunanlılara karşı mücadele etmek üzere, İnönü Savaşlarında kullanmak üzere cephemize intikal ettirilmiştir. Yunanlılar elbette birinci İnönü Savaşı, ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra Eskişehir Savaşı'nı yapacaklar. Arkasından efendim e, Sakarya Meydan Muharebesi, daha sonra da bin dokuz yüz yirmi iki yılında bunların da buradan kovulmasıyla neticelenmiş olan büyük taarruzda Yunanlılar bozguna uğratılmış ve Anadolu'muz bu cephanelikler sayesinde, bu silahlar sayesinde ve elde edilen diğer silahlar sayesinde Kurtuluş Savaşımızı kazanarak yurdumuzun bağımsızlığını efendim sağlamışlardır. İngilizler, Fransızlar bu cephanelik baskınından sonra çok öfkelendiler. Hemen İstanbul hükümetine bir nota vererek gerekli suçluların hemen bulunmasını ve idam edilmesini istediler. Ama Osmanlı hükümeti kimi nereden bulacağını bilemediği için veya böyle gözüktüğü için efendim bunlara oyalayıcı cevaplar vermeleri üzerine de İngilizler kendileri harekete geçmişler. Hemen ertesi günü Bandırma'ya askerler çıkardılarsa da, kaçan cephaneliklerin peşine düşmüşlerse de herhangi bir ize rastlayamadılar ve ancak bir ay sonra, bir ay bile değil, on beş gün sonra da acı haberle cephemiz sarsıldı. Çünkü bu olayı geliştiren, bu olayı planlayan ve gerçekleştiren Dramalı Hamdi Bey, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde, Köprülü Hamdi Bey yanlış söyledim, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde Biga yakınlarında şehit düşecektir. Bugün efendim şehitliği ve anıtı Biga'da bulunmaktadır. Ee, Köprülü Hamdi Bey. Efendim, olay elbette büyük. Başka cephanelikler var kaçırılan. Başka olaylar var. Ordumuzun donatılması için Anadolu'nun yapmış olduğu fedakarlıklar var. Hele hele elde edilen bu cephaneliğin cephemize naklinde Anadolu kadınının kanılarla yapmış olduğu hizmetler var. Ama süremiz burada sona erdiği için bütün bu hizmetleri yeri geldikçe, günü geldikçe sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bereketle kalın.